Dur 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 dur. Yakaladım yakaladım vallahi yakaladım.
Sen kimsin? Ya başımın belası gene mi sen ya?
Ah, selamun aleyküm. Ne yapıyorsun usta?
Oğlum trafikte duruyorum, onda da sen geliyorsun ya.
Vallahi arabadan tanıdım, yakaladım seni.
Ne istiyorsun gene benden?
Şok oldun değil mi beni? Böyle hiç beklemiyordum. Bir anda beliririm. Bugün canım künefe çekiyor ya.
Ben inşaata gidiyorum, şantiyeye geçeceğim.
Orada künefe var mı?
Ya şantiyede ne künefesi Allah'ını seversen.
Yapacak bir şey yok ama bu kadar iyi tatlı yaparsan ben de gelir seni yakalarım yolda.
Hadi gidelim. Yürür müsün?
Yüzünden dışarıya çıkmayacaksın.
Yürü.
<laughs> Merhabalar.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldin ustam.
Bu arkadaş yolda arabama atladı.
Oo.
Mehmet yine mi ustamın peşindesin?
Künefe istedi.
Künefenin kokusunu aldım.
Sen bu arkadaşa çok güzel bir künefe yap. Söz verdik. Yedi mi herkes, tamam mı?
Ustam herkese de kesene bereket, Allah razı olsun.
Tamam. Bunlar da bizim için. Afiyet olsun.
Oo.
Güzel miydi?
Vallahi felaket görünüyor usta.
Hadi başla.
Afiyet olsun.
İşini biliyorsun.
Sen de bu işi çok iyi yapıyorsun.
Sen var ya.
Felaket bir lezzet.
Afiyet olsun.